Beraber bahar aylarıyla birlikte e, sürekli seyahat etmeye başlıyoruz. Bunlar e, en kısası iki günlük, normalde bir haftalık turlar şeklinde Türkiye'nin dört bir yanına gidiyoruz ve tabii e, sürekli araçla seyahat etmek durumundasınız. E, güneşin altında böyle bolca konuşma yapmanız gerekiyor. İnsanlara bilgiler veriyorsunuz. Ve tabii diğer mesleklerden büyük bir farkı da yirmi dört saat hizmet vermeniz gerekiyor. Yani siz odanıza gidip dinlenirken de sizin grubunuzdan birisinin rahatsızlansa ilk aranacak kişi sizsiniz. Duruma ilk müdahale etmesi gereken kişi sizsiniz. O nedenle e, her an tetikte bir sezon geçiriyoruz.
Peki bir tura çıkmadan önce ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Ee, tabii en başta bilginizi güncel tutmanız gerekiyor. Sezon içerisinde çok büyük bir sorun olmuyor. Çünkü e, bir iki kere gittikten sonra o bilgileri yine hatırlıyorsunuz. Güncel aklınızda duruyor ama bilginizin öncelikle insanların sizden en çok beklediği şey gittikleri yerle ilgili bilgi sahibi olmak, doyurucu bilgi sahibi olmak. Bilgi hazırlığı yapıyorsunuz. Ee, sürekli çalışıyorsunuz ve çantanızda kitaplar taşıyorsunuz. Bilgi yönden hazır oluyorsunuz. Büyük bir valiz hazırlıyorsunuz. Elbiseleriniz, öyle zamanlar oluyor ki turlardan döndüğümüzde evimize gidecek zamanımız olmuyor. Ee, bolca elbise hazırlığı yapıyorsunuz. Kıyafetlerinizi hazırlıyorsunuz. Hatta aynı bölgeye dönecekseniz orada işte kıyafetlerinizin bir bölümünü yıkamaya veriyorsunuz. Onları orada unutmamanız lazım. Eşya kaybediyorsunuz. <laughs> Bu şekil e, hazırlıklar. Onun dışında da en yoğun tabii bu ikisi. Kıyafet ve bilgi. <laughs>
Ülkemiz bir turizm cenneti, siz de bir turist rehberisiniz. Ee, peki ülkemizi e, turizm sektörü açısından değerlendirir misiniz?
Ülkemiz turizm açısından dünyadaki en şanslı ülkelerden birisi. Ee, her şeyimiz var. Deniz, kum, bunlar birçok ülkede olan özellikler. Bizim bunun dışında tarih yönünden çok zenginiz. İnanç turizmi açısından çok zenginiz. Dağ turizmi açısından aynı şekilde doğa turları, kültür turları açısından saymakla bitmeyecek şekilde farklı geziler yapmak Türkiye'de mümkün. Bizim burada da biraz tabii önemimiz ortaya çıkıyor. Çünkü bir doğa turu yaparken de rehberinizin yine çok bilgili olması lazım. Çünkü gittiğinizde hiçbir yapı görmeyeceksiniz. Orada anlatacak bir tarih de olmayabilir gittiğiniz yerde. Ee, bir hafta insanları o şekilde gezdirdiğinizde insanlar sıkılacaktır. Hani ilk başta hoşlarına gider işte şena, şelaleler, dereler, değişik ağaçlar. İkinci gün doğal gelmeye başlayacaktır. İşte orada oraların özelliklerini bilip anlatmak da yine bizlere düşüyor. Doğa yönünden olsun bu farklı turizm kollarında da bilgi sahibi olup buralara kişilere götürmek açısından biz rehberler olarak da şanslıyız. Ülkemizde tabii bu konuda kaynak olarak çok fazla kaynağı olduğu için şanslı.
Son olarak bu sektörde yer almak sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ee, özellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz için Türkiye'yi temsil ediyor olmak e, hem büyük bir onur, mutluluk, aynı zamanda da büyük bir sorumluluk tabii üzerimize yüklüyor. Biz de bu görevi yerine getirebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Şu anda mesleğinde yirmi birinci yılını doldurmuş deneyimli bir rehberimiz Nezih Yılmaz'la birlikteyiz. Nezih Bey, öncelikle e, rehberlerin tur organizasyonları içindeki yeri dersek bize neler söylersiniz?
Aslında e, çok önemli bir yer işgal ediyor tabii turist rehberi. E, bir tur programının hazırlanması safhasında başlayan ki genelde işte biz bunları ürün veya paket tabir ediyoruz. Ve bunların bir şekilde e, pazarlanması söz konusu. Yani müşteriye, nihai tüketiciye, daha doğrusu turist dediğimiz insanlara. E, bu yerli turist olabilir, yani Türkiye içinde gezen turistimiz olabilir veya yurt dışından ülkemizi ziyarete gelmiş kişiler için de olabilir. E, turist rehberinin bu konuda e, tabii acentanın operasyonunda görevli olan kişiyle birlikte e, yürüteceği e, çok önemli e, hususlar var. Bunlardan bir tanesi e, süreler. E, nedir? E, bir sit alanının ne kadar sürede gezileceği, arkasından yemeğe saatinde gidileceği, dini gruplarda, bizim dini gruplar tabir ettiğimiz özellikle e, Türkiye'de biliyorsunuz e, Hristiyanlık açısından özellikle tabii aynı zamanda e, Yahudilik açısından ama Hristiyanlık açısından çok önemli e, yerlerimiz var. E, hacı olmaya geliyorlar biliyorsunuz. Özellikle geçen sene Saint Paul yılı olması sebebiyle bu konuda çok e, büyük bir e, artış yaşandı turist sayısında. İşte ayin saatlerinin ayarlanması, işte kiliseye gidilecekse hangi saatte gidilecek, e, ne kadar sürede bunlar yapılacak, e, akşam otele kaçta varılacak gibi e, özellikle sürelerle ilgili e, organizasyon aşamasında turist rehberinin üzerine düşen çok büyük e, yükümlülükler geliyor. Bunun dışında e, hangi e, yerleri turistlerin daha çok beğeneceği, hangi ülkelerden gelen turistlerin nereye daha fazla ilgi göstereceği. Dolayısıyla bir turist rehberi e, hangi dilde rehberlik yapıyorsa e, o ülkenin e, veya o dilini konuştuğu ülkenin turistlerinin ilgi alanlarını da çok iyi bilmek zorunda. Yani nelerden hoşlanacağım ve bu dolayısıyla bunu da acentasına bir şekilde belirtip, bildirip buna göre e, organizasyon aşamasında önemli kararların altına imza atanlardan bir tanesi de sonuçta turist rehberleri oluyor.
Siz bu mesleğe yirmi bir yılınızı vermişsiniz. Peki bu zamana kadar kimlere kılavuzluk ettiniz?
Evet, kimlere rehberlik ettik? Şimdi ben e, hemen ilk aklıma gelen en son yaptığım e, İtalya Cumhurbaşkanı'nın e, Ankara'yı ziyaretleri esnasında kendilerine rehberlik yaptım. Bunu e, gerçekten benim için çok önemli bir İtalyan Cumhurbaşkanı'nı e, Ankara'da gezdirmiş olmak, rehberlik yapmış olmak. E, geçen sene bir, bir haftalık bir gezi sebebiyle yine bu bahsettiğim Aziz Paul yılı sebebiyle e, Milano Kardinali ki İtalya, e, Vatikan'ın e, başbakanı konumunda bir kişi kendisi. E, onu gezdirdik bir hafta Türkiye'de Tarsus, Antakya, İskenderun, İstanbul gibi e, önemli yerlerde gezdik. E, arkaya doğru gittiğimizde tabii e, siyasiler, işte İtalya Deniz Kuvvetleri Komutanı veya arkasından e, şu anda aklıma gelen e, ünlü modacı e, Gucci e, gibi kişileri gezdirdim.
Bu mesleğe başlamanızla birlikte ne gibi bilgi ve birikimler edindiniz?
İşte bu e, çok geniş bir e, soru. E, çünkü ilk başladığımda bu rehberlik mesleği tamamen e, aslında bir hobi olarak düşünmüştüm ben. Yani hobi ve e, hani maddi anlamda da e, bir öğrenci olarak, çünkü üniversitede öğrenciydim bu işe başladığımda. E, maddi getirisinin iyi olması, e, bir hani cep harçlığından biraz daha hallice bir para kazanılıyor olması sebebiyle e, ilk başta e, böyle yaklaştım. E, bir hobi gibi. Hobi olmasının aslında bir artı getirisi oluyor insana. E, turistlerden gelen sorulara cevap verebilmeniz için devamlı bir bilgi araştırması içine giriyorsunuz. E, kendinizi devamlı e, güncel tutmanız gerekiyor bilgiler konusunda. E, bu ülkemizin içinde bulunduğu hani siyasi ekonomik e, konjonktürden tutun, e, etrafındaki yani komşu ülkeleriyle e, şu anda içinde bulunduğu ilişkiler e, den de tutun, çok geniş bir yelpazeye yayılıyor. Yani işte ören yerlerindeki arkeolojik son kazılarda elde edilen bulguların e, neler olduğu, nasıl bir değişiklik olduğu, e, tarihleme de çok büyük değişiklikler oluyor. Mesela bir e, ören yeri için veya bir sit alanı için işte milattan önce iki bin lira, üç bin lira gidiyor derken son yapılan kazılarda aslında bunu milattan önce üç binler değil beş bin, altı bin liraya kadar gittiğini öğrenebiliyorsunuz. E, bu sizde de çok büyük bir e, hani e, ilginç böyle bir hayranlık uyandırıyor. Gezdirmiş olduğunuz yerlerin bu kadar önemli olduğunu sizler de tekrar her sene keşfetmiş oluyorsunuz. E, bilginizi devamlı arttırmak zorundasınız. Şimdi bakıyorum ilk rehberlik mesleğine başladığımda ki bilgilerimle bugünkü bilgilerimin arasında hakikaten dağlar kadar fark var. Hatta şimdi burada bir itiraf gibi olacak ama e, bazen kendi kendime diyorum ya, ben, benimle ilk yıllarımda gezen turistlere biraz ayıp olmuş. Yani hatta bu her sene için geçerli. Bir sene önceki e, turistlerime ben e, aslında az bilgi vermiş olduğumu bir sene önceki sene fark etmiş oluyorum. Çünkü yeni dağarcığınıza, hatta bizim rehberler arasında burada repertuar deniyor. E, Repertuarınıza yeni bilgiler katmış oluyorsunuz ve o yeni bilgileri aktarmış oluyorsunuz. Sonuçta işimiz bu. Yani bir turist rehberi bilgisini aktaran insan. Aynı üniversitede bir eğitim veren veya okulda eğitim veren bir öğretmen gibi, bir hoca gibi düşünün. Devamlı yeni bilgiler aktarmak zorundasınız ve bilginizi güncel tutmak zorundasınız.
Peki bu iş ülkemize neler kazandırıyor?
Ülkemize çok şey kazandırıyor. Yani e, meslek gerçekten çok önemli bir meslek. E, şimdi yine başka bir itirafta bulunayım. Ben e, lise yıllarımdayken e, üniversitede dış e, ilişkiler okumayı, yani hariciye denilen e, mesleği okuyup bir diplomat olmayı istiyordum. E, fakat işte bizim üniversitedeki puanlama sistemi, üniversiteye girişteki puanlama sisteminin e, buna el vermemesi bana e, elimdeki puanlarla bir e, İtalyan dili edebiyatına girmiş bulundum, yazıldım ve İtalyanca öğrendim. İşte bunun e, arkasından da e, elde etmiş olduğum bu birikimle, yani İtalyancayla bir şekilde aslında bir hariciyeci gibi çalışıyorsunuz. Rehberin yaptığı ilk iş bu şimdi, birincisi. Ülkenizi tanıtıyorsunuz. Yani ülkenizin ne olduğunu, nasıl bir ülke olduğunu aslında ülkeniz konusunda hiçbir fikri olmayan bir kişiye aktarıyorsunuz. Ülkenizi her anlamda tanıtıyorsunuz. Yani bu e, yeri geliyor siyasi anlamda, yeri geliyor ekonomik anlamda, yeri geliyor jeopolitik anlamda, yeri geliyor dini anlamda, yeri geliyor e, yani her konuda siz bir bilgi aktarıyor ve ülkenizi tanıtıyorsunuz. Tıpkı bir diplomat gibi aslında. Ve e, şunu da unutmaması gerekiyor aslında insanların. E, bir yabancı turist ülkeye geldiğinde iki tane Türk'le çok iyi haşır neşir oluyor. Bunlardan birincisi turist rehberi. Yani tanıdığı aslında tek Türk sizsiniz. Yani sizden başka bir Türk'le tanışmıyor. yedi günlük, sekiz günlük o koştur koştur gezisinin içinde tanıdığı, bildiği, güvendiği tek Türk sizsiniz. İkinci Türk de e, otobüsümüzün kaptanı. Ki onlar e, genelde çok az yabancı dili biliyorlar. İşte e, günlük konuşmalarına yetecek kadar sadece. E, orada edindiği izlenim neyse aslında Türkiye o olmuş oluyor. Dolayısıyla siz ne iseniz e, bir anlamda ülkenizde onların gözünde o olmuş oluyor. İşte o anlamda e, rehberlik mesleği gerçekten çok önemli. Yani çok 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 önemli hatta. Çok önemli bile demiyorum ben. Çok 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 önemli.
Turist rehberleri turizm sektöründe önemli bir yere sahip ve şu anda yanımızda bir turist rehberimiz bulunuyor. Sayın Suat Dingil. Kendisiyle kısa bir söyleşi yapacağız. Suat Bey, bir turist rehberinde bulunması gereken özellikler nelerdir?
Bu çok geniş e, yelpazede bir soru. Minimum E, değerleri bellidir bunun. Nedir? Örnek veriyorum. Bir turist rehberi en az bir yabancı dil bilmek zorunda. Arkeoloji, sanat tarihi, Türkiye tarihi, Türk turist rehberleri olduğumuz için Türkiye tarihi, e, sosyoloji, psikoloji gibi hemen her alanda minimum bilgi düzeyine sahip olması gerekiyor. Ama bunun üst düzeyi yok. Şöyle söyleyeyim, bugün bizimle beraber aynı mesleği paylaşan profesör meslektaşlarımız da var. Ee, tıp doktoru olup da gerçekten bizim mesleğimizi icra eden meslektaşlarımız da var. Minimum standartlar bellidir ama bunun bir üst düzeyi yok. O yüzden çok geniş bir yelpaze ve normal hayatta ne kadar çok hobisi varsa bir turist rehberinin, ne kadar çok ilgi alanı varsa o kadar başarılı bir turist rehberi olacağına da inanıyorum.
Bir turist rehberi turizm sektörü açısından niçin önemlidir?
Turist rehberi olmadan bir ülkede turizmden bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü bugün dünya sektörüne baktığımız zaman, dünya turizm sektörüne baktığımız zaman birkaç e, sınıflandırma yapılmış durumda. Fakat bu sınıflandırmaların turizm alanında en kazançlı olanı çok uzun zamandır biliyoruz ki kültür turizmi. Kültür turizmini gerçekleştirebilmenin tek yolu da bir turist rehberinin varlığı. Çünkü sizin ülkenizin kültürünü, tarihini, geçmişini, coğrafyasını anlatabilmeniz açısından elinizdeki tek enstrüman turist rehberidir ve o konuda eğitim almış kişidir. Biz de bu kişilere zaten turist rehberleri diyoruz. Turist rehberleri olmadan e, ancak biz ne satabiliriz turistik açıdan bakalım. Güneş, deniz, kum ve birkaç manzara. Ama turist rehberi varlığı dahilinde o deniz, kum ve güneş anlamlanır. Tek başına güneşi görmek bir zevktir. Ama yanınızda o güneşi size anlatan, sizinle beraber o anıyı değerli kılacak biri olduğu zaman çok daha başka bir zevktir. O yüzden turist rehberi olmadan turizm olmaz.
Yeni sezon yaklaşıyor, yaz sezonu. Peki siz e, bir turist rehberi olarak ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Her halükarda güncel kalmak zorundayız. Yeni sezonda bizim e, gezdirdiğimiz ya da gezdireceğimiz yerler genel olarak Türkiye anlamında baktığımız zaman her yaz e, arkeolojik açıdan kazılıyor. Mesela biz o e, kazı raporlarını takip edip yeni güncellenen bir bilgi varsa onlarla ilgili kendimiz